Kursumuzun bu videosunda sizlere faktöriyel algoritmasını akış diyagramı üzerinde anlatacağım. Kısaca faktöriyelin ne olduğunu bilmeyenler ve unutanlar için hatırlatalım. Faktöriyel bir sayı düşünelim. 5 olsun. 5 sayısının kendinden küçük rakamlarla çarpılmasıydı. Ta ki bu 1'e kadar geri gideceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5'e kadar. Arada çarpma işareti olacak. Faktöriyel tamamen bu sayıların çarpımının en nihai sonucu. Yani 1 ile 2'yi çarptım 2. 2 ile 3'ü çarptım 6. 6 ile 4'ü çarptım 24. 24 ile 5'i çarptım 120. Eğer 6 demiş olsaydım 6 gelirdi buraya. 120 hafızamda duruyor. 6 çarpı 120 eşittir 720 eder. Faktöriyel buydu. Konuyu daha da açıklayıcı hale getirmek için Excel üzerinde yapmış olduğum çalışma üzerinden devam edeceğim. Sizler bu kritik algoritmayı eğer kendi başınıza anlar, çözer, bunu akış diyagramının haline getirirseniz sizler yazılımcı olma hayallerinizin önündeki en büyük engeli ortadan kaldırmış olacaksınız. Algoritma anlamadaki duvarları yıkmış, parçalamış olacaksınız. Gelin birlikte bu algoritmaya Excel'de göz atalım. Excel üzerinde sizlere konuyu yavaş ve manuel, hızlı ve otomatik olmak üzere iki farklı yöntemle anlatacağım. Birinci yöntemden başlayalım. Birinci yöntemde 5'in faktöriyelini alıyorduk. Nasıl demiştik? 5, 4, 3, 2, 1 ya da 1, 2, 3, 4, 5 diye çarpabilirdik bunları. Biz 5, 4, 3, 2, 1 diye çarptığımızı düşünelim ve öyle devam edelim. Şimdi manuel yöntemden aklımıza ne gelebilirdi? Hiçbir şey bilmeseydik ne yapabilirdik? Şöyle yapabilirdik. 5, 4 diye bir isim tutardık. Değişken tutardık. Onunla da 5 ile 4'ü çarpardık. Manuel yöntem anlatıyorum şu an. 5 kere 4 20. 5, 4 değişkenin içerisinde 20 var. Şimdi şu ikisini çarptığımıza göre kaldı. Sıra geldi 3'e. Zaten 5 ile 4'ü çarpmıştık, 20 vardı. O nerede? Şu 5, 4'te. Şimdi 5, 4 ile neyi çarpacağım? 3. Sıra 3'te. Bakın 5, 4 burada artık. O deminki değişken, şuradaki değişken burada artık. Bunun içerisinde ne saklı? Tabii ki buradaki saklı. Buradaki ne? 20. 20 ile 3'ü çarptım. 60. Bu 60'ın kime vermiş oldum? 5, 4, 3'e vermiş oldum. Artık 5, 4, 3'ün içerisinde atamadan dolayı 60 olacak. Şimdi 3'ü de hallettiğime göre kaç kaldı? 2. Sıra kimde? 2'de. Sıra kimde? 2'de.
Şimdi 5, 4, 3'ün içerisinde kaç vardı? Şuradaki 60. Çünkü burada atamıştım onu. İşlemi yaptım. Buraya atadım. Burada 60 olduğunu biliyorum. Sıra kaçtaydı? 2'deydi. 60 çarpı 2 kaç? 120. 120 kime atanıyor? 5, 4, 3, 2 ismine, değişkenine. 5, 4, 3, 2 değişkeni ismi artık 120'yi taşıyor içinde. Ben 5, 4, 3, 2 dediğim an aslında söylemek istediğim şey şuradaki değer. 5, 4, 3, 2 eşittir aslında 120. Son bir rakam kalmıştı. 2'yi hallettik. 1. 5, 4, 3, 2 çarpı 1. Yani 120 çarpı 1. Toplam 120. 5, 4, 3, 2, 1, 120 etti. Şimdi dikkat ettiyseniz bir manuel araba gibi davrandık. Sürekli vites geçirmeye, vites düşürmeye çalıştık. Her defasında bu işlemleri biz yaptık. Taşıdık yani. Her defasında şuraya yeni bir tane değişken açmak zorunda kaldık. Fark ettiyseniz. 5 ile 4'ü çarptık. 20 yaptık. Bir tane değişken başta ürettik. Sonradan yeniden 3 ile çarpmak için yeni bir tane değişken daha ürettik ki sonuç şuradaki 60 bunda tutulabilsin. Şuradaki 120 bunda tutulabilsin. Şuradaki 120 yine burada tutulabilsin. Bu işlemlerin sonuçlarını her defasında isim olarak taşımak zorunda kaldık. Ve böyle bir uzun bir yöntem oldu aslında bu. Peki bunun daha kolayını nasıl yapabilirdik? Kolay yönteme geçmeden önce sizlere atama işlemleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Sizlere 1 saat 20 dakikalık videoda sizlere bu konudan doğrudan hiç bahsetmemiştim. Bu kursun amacı sizlere sıfırdan algoritma temelini atmak olduğundan dolayı doğrudan bu konulara giriş yapmadım. Öncelikle sizlere adım adım yavaş yavaş bu konuları vermek istedim. Akıldan, zihinden algoritma kurma örneklerini yapabilin istedim. Ve sonradan gerçek dünyadaki, programlama dünyasındaki kullanılan gerçek dünya örnekleriyle devam etmek istedim. Şimdi atama işlemleri nasıl yapılıyor onu ele alalım. Sonuç adında bir değişkenimiz olsun. Bir değer tutucumuz olsun. Sonuç ilk defa da buraya verildi. Böyle bir işlem olduğunu düşünelim. Sonucun artık içerisinde 1 var. Sonra bir satır sonra alttaki satırda ne oluyor? Şimdi sonucun içerisinde 1 vermiştim ben. Sonuç 1'di. 1 ile 5'i çarp 5. Peki ne yap bunu diyoruz tekrar? Gel sonucun içerisine tekrar at. Ama demin sonucun içerisinde 1 vardı. Şimdi ne olacak? Çok basit. Burada yaptığımız işlem 1 ile 5'i çarptığımız işlemi artık sonucun üzerine yazıyoruz. Eşitliyoruz. Artık diyoruz sonuçta ben 5 görmek istiyorum. 1 değil. Çünkü niye? Burada bir işlem yaptım. İşlemin sonucunu o anda yansıt diyorum.
Ve artık sonucun içerisinde 5 var. Yanlarına yazarsak burada ilk defada birinci adımda 1'de, ikinci adımda 5 oldu. Peki şöyle bir şey daha olmuş olsaydı, bundan bir satır daha olsaydı, bilgisayara bunu daha çalıştır deseydik, 3 satırlık bir kod olmuş olsaydı, çıktı ne olurdu acaba? Ne olurdu? Evet, şimdi bu sorunun cevabını vermeye başlayalım. Arkadaşlar bu soruların cevabını vermeye başladığınızda işte siz artık yazılımcı olma iddianız gerçeğe dönmeye başladı arkadaşlar. Sizler bu tarz soruları bilgisayar gibi kendiniz kafanızdan çalıştırıp bir bilgisayarın verdiği sonuçlarla aynı sonuçları vermeye başladığınız zaman işte o zaman yazılımcılık kapısından içeri girdiniz. Ve artık siz temel seviye bir yazılımcı artık oldunuz. Oldum diyebilirsiniz. Temel seviye programcı artık oldunuz. Bundan sonra artık sizin sadece yapmanız gereken üzerine bir katlar çıkmak. Üzerine farklı farklı başka insanların yaptığı kütüphaneler, kodlar, çalışmalar, araştırmalar, makaleler, kitaplar, videolar, bunları koymanız gerekiyor. Biraz araştırma, geliştirme yapmanız gerekiyor ve ondan sonrası Allah'ın izniyle yolunuz açık. Şimdi bu sonuç neydi? Hadi bunu cevaplayalım. Demin burada 5 var demiştik. Sonuç burada 5 ise burada tekrar 5 ile çarp diyor bunu. Çarpıyorsam sonuç 5 kere 5 25. 25'in ne olmasını istiyorum? Sonucun üzerinde o görmek istiyorum artık. Sonuçta 5 vardı. Ne yapmam lazım? Ben diyorum ki artık onu ez, kullanma o 5'i. Yeni sonuç bu. Çünkü niye? İşlem yaptım. Burada çarpım işlemi yaptım. Yeni sonuç ne? 25. Burası önemli. Eğer bu kısmı anlamadıysanız lütfen geri sarıp bir kez daha izleyin. Birkaç defa daha izleyin. Anladıktan sonra faktöriyel kısmımızın bu örneğini rahatlıkla çözebileceksiniz. Ve sizler bunu çözdüğünüz zaman sizlerde çok daha farklı değişikliklerin olduğunu, özgüven geldiğini göreceksiniz. Sizin için bu algoritmada ve yazılımda milat olacak. Bu miladı kaçırmayın. 5-10 dakikalık periyodu lütfen geri sardırın, defalarca izleyin. Olur da anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Farklı iletişim yöntemleriyle benimle irtibata geçebilirsiniz. Ya da etrafınızda bu konuda bilgili insanlar varsa onlara bu konuda danışıp destek alabilirsiniz. Bu kısım önemli. Burası giriş kapısı ve devam edelim. Konuyla alakalı ek bilgileri sağladıktan sonra sonuç 1 kısmına da değinmek istiyorum. Neden sonuç 1? Çünkü çarpma işleminde 0 etkisiz yutan elemandır. Bu yüzden 0 tercih edilemez. Tercih edilirse ne olur? Bütün işlemlerin sonucu hepsi 0 çıkar. Bu sebepten faktöriyel işlemi gerçekleştirilemez, sonuç bulunamaz. İki sayı ile çarptığınızda 5 ile 0'ı çarptığınız zaman sonuç 0'dır. Hiçbir şekilde ilerlemez, hepsi 0 olur. Sonucu 1 vererek başladık. Sonucu 1 verdiğimizde sonuç ilk satırımız çalışıyor. Sonuç burada 1. Hafızada 1 var.
Şimdi faktöriyel işlemindeki şu rakamları tek tek kullanacağız. Sonuç 1'di. 1 ile 5'i çarptım. 5. Hafızamda 5 var. Bakın mavi renkle onu renklendirdim ki ilgi alaka kurulabilsin. Sonra ikinci adımda ne oluyor? Yine tek bir değişken üzerinden yürüyoruz. Sonuç üzerinden yürüyoruz. Yukarıdaki örnek gibi değil. Buradaki gibi sıra sıra sürekli üretme değil. Burası manuel, burası otomatik. Bu daha okunur bir kod olacak. Devam ediyoruz. 1 vardı, 5 vardı, çarpıldı, 5 oldu. Mavi renkte şu an hafızamızda duruyor. Bunu tamamen yardım olması amaçlı bunları böyle renklendirdim. Umarım faydalı olur. Şimdi ikinci adımımız çalışıyor. Şurada mavi sonuç vardı. Mavi sonuç neydi? 5'ti. Hafızamda duruyordu. 5 kere 4 20. Sıra 4'e gelmişti. 5 kere 4 20. 20 artık hafızada. Yeşil renkte şu an durabilir. Sıra kime geldi? 3'e geldi. Şimdi ben tekrar sonuç değişkenine diyorum ki sonuçla çarp 3'ü, sonuç kaç? En son hafızada ne vardı? 20 vardı. Yeşil renkli 20 vardı. 20'yi getirdim buraya. Burada biliyorum 20 var. 20 ile 3'ü çarptım. 60. Hafızamda artık 60 var. Bu 3 satırın sonunda elimde 60 oldu. Peki sıra kime geldi? 2'ye geldi. Şu an 2'deyiz. Bu satıra geçtik. Şimdi sonuçla 2'yi çarp diyor. En son sonuç neydi? 60'tı. Sarı olarak kullandım ki yine burayı şey yapsın, referans etsin diye. 60 ile 2'yi çarptık, 120 oldu. Sonra bir satırımız daha kaldı. Bir rakamımız daha var burada, 1. Burada en son hafızada gri renkli sonuç. Hafızada kaç vardı? 120 vardı. 120 ile 1'i çarptım. Sonuç kaç? 120. Böylece atama işlemlerinden de bahsetmiş oldum. Faktöriyel konusunu da ele almış oldum. Eğer anlaşılmayan bir taraf varsa lütfen geri alıp tekrar anlamaya çalışın. Gerekli tüm yardımcı bilgileri sağladıktan sonra artık finale gelelim. Akış diyagramımızın çizimi daha önce hazırlanmıştı zaman kazanmak için. Akış diyagramının kısa bir özetini hazırladım. Burada klavyeden rakam giriliyor mu? Sıfırdan küçük sayı giriliyor mu? Ve sonra sayıları küçülte küçülte sırası gelen sayıyla çarparak sonucu üret ve sonra direnirse tekrar başa dön Diğer ise vazgeç. Çalıştıralım. Program ilk önce kullanıcının sayı mı girdiğine yoksa vazgeç mi yazdığına bakıyor. Eğer vazgeç yazmışsa tıpkı ATM'de şifremi girmek istemiyorum, kartımı geri ver, ben artık gidiyorum modunda gibi düşünebilirsiniz. Ya da sayıyı girdiniz, şifrenizi girdiniz ve işlemlerini yapmak istiyorsunuz, devam etmek istiyorsunuz. O kısımlar bu kısımlar buradan devam ediyor. Eğer vazgeç derseniz şu kısma gidiyor, dura gidiyor. Eğer vazgeç yazmadıysanız bu kısımdan sonrası akmaya başlıyor. Eğer sayıyı sıfırdan küçük girdiyseniz sayı küçük, girdiğiniz sayı küçük mü sıfırdan? Evet. O zaman eksi sayıların faktörü bilinmiyor deyip sizi tekrar başa atıyor yeniden bir sayı girmeniz için. Eğer sayı sıfırdan küçük değilse buraya geçiliyor. Burada da sonuç 1'e eşitleniyor. Biraz önce bahsettim. Yutan eleman olmaması için eğer 0 olursa hesaplama doğru çıkmaz. 0 çıkar sonuç. Sonuç 1 de burada. Sayı sıfırdan büyük mü? Büyükse sonuçla sayıyı çarp, 1 ile sayıyı çarp ve sonra çarptıktan sonra sayıdan bir çıkar ve tekrar sayıyı kontrol et. Eğer 1 çıkardığım halde hala sıfırdan büyük mü? O zaman yeniden sonuçta sayıyı çarp, sayıdan 1 çıkar. Ve bunu böyle bitene kadar sayı sıfırdan büyük olduğu sürece burada dön. Yavaş yavaş çalıştırdığımızda burada neler olduğunu anlatmaya çalışacağım. Buraları anladığınızda artık sizler birer yazılımcısınız. Sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum. Bu video uzun oldu. Sizler geri sarıp sarıp izleyin bu videoları. Şu senaryo, yazdığımız senaryoları gerçekleyelim. Klavyeden rakam mı giriliyor, vazgeç mi yapılıyor? Vazgeç yazdığımda geldi, vazgeç mi yazdı? Evet dediğimde durdu. Vazgeç yaptığımda program çıkıyor. Kapat. Diğer seçenek sıfırdan küçük sayı girdiği zaman ne oluyor? Eksi 1 girdiğimde program önce vazgeç mi yazdı? Hayır. Sayı sıfırdan küçük mü? Evet. O zaman eksi sayıların faktörü bilinmiyor dedi. Beni buraya attı. Benden yeni bir sayı daha istiyor. Tıpkı ATM'de yeni şifre istemesi gibi. Burada end olması lazımdı. Hatırlayın diğerlerinin hepsi end vardı. Burada end koymadık çünkü başa tekrar dönsün sorsun diye. İsteseydik koyabilirdik. Koymadık. Sorun değil, problem değil. Üçüncü kısma gelelim. Neymiş? Faktöriyeli artık hesaplasın. Sayıyı küçülte küçülte geriye doğru. Hani dedik ya şurada. Şuraya çekelim. Açalım. 5, 4, 3, 2, 1 diye geri gidecek. Hatta burada dikkat ederseniz 5, 4, 3, 2, 1 diye küçülüyor. İşte orası burası arkadaşlar. Sayıyı 5 girdiğimde biz bir kez küçülttüğünü düşünün. 4. Bir kere daha küçülttü. 3. Bir kere daha küçülttü. 2. Bir kere daha küçülttü. 1. Peki bunu nasıl yaptı? Şöyle yaptı. Sayıda 5 vardı. 5'ten 1'i çıkardı. 4. Sayıda kaç vardı? İlkin 5 vardı ama ben bir işlem yaptım. 4'ü hafızadaki 4'ü bunun üzerine yaz dedim. Yazdı. Bir sonraki defada yine geldiğinde bu sefer 4 vardı. 4'ten 3'ü çıkardı. İşte 4'ten 1'i çıkardı. 3 kaldı.
Sayı kaçtı? 4'tü. Artık son rakamı yazdı. 3'ü üzerine yazdı. Artık 3 oldu. Bir kere daha geldiğinde buraya gelirse ne olur? Hafızada 3 var. 3'ten 1 çıktı. Hafızada 2 var. 2 geldi. Şuranın üzerine yazdı. Burada kaç vardı? 3 vardı. Artık ne var? 2 var. Peki bu ne zamana kadar böyle dönecek? Sayı sıfırdan büyük olduğu sürece bu işlem böyle dönüp dönüp duracak. Ve buradaki de şu hani şurada öğretmiş olduğum çarpma işlemi vardı ya. Sonuçla sayı çarpılıyor ve sonuca tekrar yazılıyor. Bu işlem de gerçekleşiyor bu esnada. Gelin bu adımı da çalıştıralım ve artık konuyu finalize edelim. Şimdi ben burada 5 gireceğim. Çalıştır. Evet. 5. Vazgeç mi yazdı? Hayır. Sayı küçük mü sıfırdan? Hayır. Sonucu 1'e eşitledin mi? Eşitledin. Durdurdum. Sayı büyük mü sıfırdan? Evet. 5 büyüktü. Şimdi burada sonuçta ne vardı? 1 vardı. 1 ile 5'i çarptı. Sayı 5. 5. Devam edelim. Sayıyı bir azalttı. Sayıda kaç vardı? 5. 5'ten 1 çıktı. Sayıya eşitledi. 4. Devam edelim. Nereye geldi? Sayıya geldi. Sayı şu an 4. 4 büyük mü sıfırdan? Evet. Şu taraf çalışıyor. Evet. Devam et. Demin hafızada kaç vardı? 5 vardı. Sayı kaç? 4. 5 ile 4'ün çarpımı 20. Hatta şu Excel'i de öne getirelim. Excel de şurada dursun. 5 ile 4 çarpıldı. 20. Sayı kaçtı? 4'tü. 4'ten 1 çıktı. 4'ten 1 çıktı. 3. Sayının üzerine yaz. Sayı artık kaç? 3. Devam et. Sayı büyük mü sıfırdan? Evet. Evet. 20. Sonuçta kaç vardı? 20 vardı. Sayı kaç olmuştu? 3 olmuştu. 20 ile 3'ü çarptım. 20 ve 3'ü çarptım. 60 oldu. Sonuca kaç oldu? Şu anki sonuç 60 oldu. Devam ettim. Sayı 3'tü. 3'ten 1 çıktı. 2. Sayının üstüne yazdı. Sayı artık en son 2 kaldı.
Devam et. Sayı sıfırdan büyük müsün hala? 2. Sıfırdan büyük müsün hala? Devam et. O zaman. Evet. Şimdi şurada ne olmuştu? 60 vardı. Şurada 60'taydık artık. Sonucumuz 60'tı. Sayımız 2 idi. 60 çarpı 2 eşittir 120. Sonucun üzerine 120 yazdı. Sayımız 2 idi. 2 eksi 1 eşittir 1. Sayıda artık 1 var. Sonuçta artık 120 var. 1 sıfırdan büyük mü? Evet. 120 çarpı artık bu 120. Sonuç 120, sayı 1. 120 çarpı 1. 120. Sonuçta 120 var. Sayı 1'di. 1'den 1 çıktı. 0 sayı eşittir 0. Sayı sıfırdan büyük mü? 0 sıfırdan büyük mü? Hayır. Bakalım ne oldu şimdi? Evet. Hesaplanan sonucu yazdı ve 120'deyiz. Ve bizden yeni bir sayı ister misin dedi hesaplamak için. Böylece başa döndü. Bu da döngü oldu arkadaşlar. Şurada da bir döngü örneği aslında gerçekleşti. Sürekli sayı sıfırdan büyük olana kadar burası döndü durdu. Sizinle beraber döndük durduk burada. Anlatmaya çalıştım. Umarım bunu başarabildim. Ve hatta burada iki tane döngü var. Sayıyı sizden hesap ettikten sonra bir kez daha isterseniz sayı verdiğiniz zaman size tekrar hesaplama çalıştırabiliyor. Daha şunu biraz böyle düşürürsem hızlıca hesaplar. Şöyle 6 dediği zaman 720. Evet. Bu şekil çalışan bir algoritmamız var. Sizlerle bu algoritmaları paylaşacağım. Sizlerle bu flowchart projelerini paylaşacağım. Ek kaynaklar olarak. Diğer derste sizlere sayı bilmece oyununu anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.